Almanya'da şirket iflasları alarm verici düzeyde artış gösterdi. Federal İstatistik Dairesi'nin verilerine göre, Mayıs ayında iflas eden şirketlerin sayısı bir önceki yılın aynı dönemine göre %25,9 oranında yükseldi. Bu dramatik artış, ekonomik zorlukların ve işletmelerin karşılaştığı yapısal sorunların ne denli ciddi olduğunu gözler önüne seriyor. Özellikle turizm ve emlak sektörleri, iflas dalgasının en çok vurduğu alanlar arasında yer alıyor. Almanya İflas Yöneticileri ve Kayyumlar Mesleki Birliği Başkanı Christoph Niering, bu sektörlerdeki baskının hala devam ettiğini ve FTI gibi büyük turizm şirketlerinin iflaslarının, talebin hızla değişen koşullar altında varoluşsal krizlere yol açabileceğini belirtti. DHK'nin konjonktür anketine göre, işletmelerin yaklaşık %29'u likidite sıkıntısı çekiyor ve bu oran sağlık sektöründe %24, perakende sektöründe ise %22 olarak kaydedildi. Almanya'daki bu iflas artışı, ekonomik iyileşme umutlarını ciddi şekilde gölgelemekte. Pandemi döneminden bu yana işletmelerin bu kadar yaygın bir likidite sorunu yaşamadığı belirtiliyor. Uzmanlar, işletmelerin finansal zorluklarla başa çıkabilmesi için daha fazla destek ve çözüm önerisine ihtiyaç olduğunu vurguluyor.